Evet arkadaşlar, wildcard query'lere bakacağız. Bu query şekli aslında SQL kullanımındaki like'a denk geliyor. Like'da hatırlarsanız yüzdeler vardı. Yüzdeler ve alt çizgiyle ne yapıyordunuz? Sorgularınızı kısıtlayabiliyordunuz ya da arama şeklini değiştirebiliyordunuz. Oradaki mantık neydi? Eğer yüzde kullanırsanız işte atıyorum başında yüzde var, herhangi bir kelimeniz var. Ne diyecek? Herhangi bir şeyle başlayıp bununla biten mesela diyebilirdiniz. Ya da içinde bu geçen işte yüzde atıyorum AK yüzde mesela. Böyle yaptığınızda içinde AK geçenleri bul gibi bir mantığı vardı. Aynı şey burada da geçerli. Şimdi burada kullanacağımız temel şeyler aslında iki tane. Birisi yıldız. Bütün karakterlerin yani bir ya da 0, 1 demeyelim de 0 ya da daha çok sıfırdan n'e kadar olan karakterlerin yerine geçen yıldız karakteri. Bir de tek bir karakter yerine geçen soru işareti karakteri arkadaşlar. Peki sorgumuza bakalım nasıl yazacağız. Burada bu sefer bu kısmında wildcard'ı seçiyoruz arkadaşlar. Yine bizden alan istiyor. Alan adı yine biz customer first name keyword'ümüzü kullanalım arkadaşlar. Şimdi değer kısmına gelelim. Değer kısmında öncelikle şöyle Tarık'ı bir kullanalım. Yani herhangi bir kısıtlama yok gördüğünüz gibi. Mesela Tarık direkt geliyor arkadaşlar. Peki ya biz acaba şöyle yapsaydık, yani Tarık'ın Tarık K ile miydi, Q ile miydi bilemiyoruz, hatırlayamıyoruz. Ya işte tarihle başlayıp da son harfinin ne olduğunu bilemediğim bir şey var. O zaman buraya bir soru işareti koyup arattırdığımda yine gördüğünüz gibi bunu getirecek. Yani burada tahmin edemediğimiz, ne olduğunu belirleyemediğimiz bir alan için şu şekilde yazmamız sonucu çıkartacaktır. Şimdi ben bunu böyle aşağıya kopyalıyorum ve farklı bir yapı gidelim. Mesela ne ile başlıyor olursa olsun KE ile biten, yani adı ne ile başlıyorsa başlasın KE ile biten kayıtları getirsin. Bakalım var mıymış böyle bir şey? Yokmuş. E ile bitenlere bakalım. E ile mesela Edi varmış. Mesela ne diyelim? Bu KE'yi kullanalım. Yıldız yapalım mesela. Şimdi böyle yaptığımda bu sefer ne oluyor? Ne ile başlarsa başlasın KE ile devam etsin. Ne ile biterse bitsin.
Evet, Yusuf. Mesela böyle bir isim bulabildi arkadaşlar. Dikkat edin, SE kısmı burada şöyle bir ifadeyle başlamış ve bununla bitmiş. Mesela şöyle de yazabiliriz arkadaşlar. Mutlaka Y ile başlayacak. Herhangi bir değerle devam edip S ile bitecek. Mesela 58 kayıt vardı. Böyle aratınca yine aynı, herhalde hepsi aynı kişiye ait kayıtlar. Bu şekilde de like'a benzer haliyle Elasticsearch'te sorgulama wildcard'larla yapabiliyorsunuz arkadaşlar.